Bir açalım.
Hı. Demek ki trafikte hep debriyaj fren yapıyoruz.
Evet.
Normal fren yapmıyoruz asla.
Hızlı fren yapmaya gerek yok. Dur kalk yapıyoruz.
Oh!
Olacak olacak.
Vallahi olacak. İnsanlar da bana bakıyor. Adam bana baktırıyor.
Devam et.
Önüme geçmeyin, hiç sevmem.
Araçtaki takip mesafesi öndeki aracın tekerlerini görebiliyorsan arka tekerlerini mesafen güzel demektir.
Görüyorum. Tamam.
Eğer öndeki arabanın arka tekerlerini görmüyorsa çok yakınsın. Tamam.
Tamam.
Yani ona göre hareket et.
Gideyim, önüme geçmesin.
Tabii sorun yok. Yol senin. Oluyor oluyor. Yapacaksın sen bu sporu.
Yapacağım inşallah. Paralel parkı da yapabiliyorum Allah aşkına. Öncekinde çarptım ama o biraz şey yapmadığım için. Öne gitmediğim için.
Şimdi bir daha yapacağız.
Ben niye sürüyorum ya?
Dur kalk yapıyorsun bak stop etmeden hiç.
Hocam etmedim ya.
İyi çözdük.
Hocam basmıyorsun değil mi?
Yok ben kesinlikle müdahale.
Hocam ne olur bak basmıyorsun.
Vallahi ben kesinlikle müdahale etmiyorum. Şu an sen yapıyorsun.
Baba sen görürsün baba.
Bak ben karışıyorum karışmıyorum. Kendini başarabiliyorsun.
Sağ sol sinyalde biraz şey karıştırıyorum. Ona bir şey derler mi hocam?
Sola döneceksen aşağı doğru, sağa döneceksen yukarı doğru kaldıracaksın. Evet.
Biraz şey yapayım onu.
Devam et.
Şu an boşta mı?
Evet. Devam et, devam et, devam et. Bak görüyor musun? Ben karışmıyorum. Kendini yapıyor.
Hocam sen kralsın. <laughs>
Sen bu işi çözüyorsun.
İşte hocam tek sen olduğun için. Burada bir de 3 kişi olacak.
Olsun. Sen sonuçta ne yapacaksın?
Onları görmezden mi geleyim?
Sen önüne bak, yapacağın şeyi düşün.
Hocam sorular soracaklar. Ne soruyorlar mesela?
Tabii. İşte
Nasılsın, nerelisin?
ya onun şey çok heyecanlı görürse seni sadece ne yapıyorsun, ne ediyorsun, neler yapıyorsun.
Sormuyor ama.
Öyle maksat sen rahatla diye sohbet ediyorlar.
Anladım.
Yoksa öyle senin kafanı dağıtacak bir şey anlatmıyor.
Anladım. Tamam.
Böyle dikkatini dağıtmıyorlar yani. Sadece heyecanlıyı bastırman için sohbet ediyorlar.
Yeşil yandı ama trafik var. Ayağım uyuştu vallahi bak.
Böyle durumlarda devam et, birazdan söyleyeceğim.
Hocam sola falan mı geçecek bu?
Hayır, devam. Mesela durdun. Debriyajdaki sol ayağın çok yoruldu. Boşa al arabayı.
Evet.
Debriyajı bırakabilirsin. Boşta ya.
Aa,
Boştayken debriyajı bırakabilirsin. Ayağını dinlendir. Sonra gideceksen tekrar debriyaja basarsın.
dinlensin.
Bir alırsın gidersin. Mesela tekrar debriyaja bas. Bir al. Tekrar yavaş yavaş kalk. Her durduğunda bunu yapabilirsin.
Tamam.
Devam et. Önün boş.
Tamam.
Takip mesafeni koruyarak gidebilirsin.
O gidiyor araba. Trafik açıldı gibi.
Oluyor oluyor. Sen kaptın bu işi. Bak ben hiç karışmıyorum. Sen dur kalk yapabiliyorsun.
Hocam <laughs> bu da YouTube'a atacaksın.
Atayım mı YouTube'a?
<laughs> Aa, at fark etmez. Görsünler beni. Ben kullanımı görsün.
Tamam.
<laughs> At at at.
Tamam.
Olur. Ben ilk arabayı, bizim arabamız var. Cross Egea. İlk gittim şeye sürmeye. Bağısın oraya ilk şeydi. Ondan sonra vitesi bozdum da hocam. Debriyaja basmadan bilmiyordum.
Vites değiştirme.
Evet. Şanzıman indi aşağı hocam. Vallahi indi.
Allah'tan öğrenmişsin de bizimki bilmiyor.
<laughs> Vallahi hocam yemin ediyorum.